İnegöl maçında galibiyetle kapattık. Kocaelispor düzgün bir şekilde yoluna devam ediyor. Maç hakkındaki görüşleriniz?
Öncelikle e, tüm Kocaelispor taraftarına selamlarımı iletiyorum. İnegöl maçında güzel bir galibiyet olduk. E, takım her geçen gün üzerine koyarak e, istenileni verecek, düzen, düzene gelecek inanıyoruz. Hocamıza da güveniyoruz, yönetime de güveniyoruz. E, Veli Meşe maçımız var. E, zor maçlar var aslında playoff e, süresince. İnşallah bu takım playoff'a kalacak. Playoff'tan da e, şampiyon olacağız. Kupayı bu şehre getireceğiz. Kocaelispor'un hedefleri büyük. Kocaelispor büyük bir camia. E, çok büyük sıkıntılar çektik. Ama bu sıkıntıları ufak ufak aşmaya e, gayret ettik. Şehrin bütün dinamikleriyle beraber takımın yanındayız. İnanıyorum futbolcu kardeşlerimiz de bunun ağırlığını bilerek, o formanın hakkını vererek, Veli maçı maçıyla ve diğer maçları alarak bu takım playoff'tan şampiyon olarak çıkması gerekiyor. Taraftarımız e, inansın. E, bu takım bu ligin üzerinde. E, üzerindeki futbolcular olduğu için e, inanıyoruz ki e, bu takımın burada başarılı olacağına. Ama bir eksiklikler var. Onun da zannediyorum ruhtan kaynaklanıyor. Bu ruh da Kocaelispor'un taraftarının kendisidir. Pandemi bittiği zaman e, o ruhla beraber Kocaelispor'a büyük bir destek vereceğimize inanıyorum. Dediğim gibi bu Kocaelispor bu şehrin en büyük markası ve en büyük değeri. Hep beraber bu takıma sahip çıkıp layık olduğu yerlere getirmemiz gerekiyor.
Mustafa abi, sen neler düşünüyorsun? İnegöl maçını kazandık. Devam ediyor seriye.
Ferhat, e, Ferhat Başkan zaten gerekeni konuştu. E zaten e, gördüğünüz gibi e, Mustafa Hoca çok objektif bakıyor. E, çok iyi bakıyor. E, karamsar olmayalım. E, zaten gol bulamıyorduk biz biliyorsunuz. Gol bulmaya başladık. Tahir tuttu. Bu takım çıkacak. Biz inanıyoruz. Yarın sabah da yola çıkacağız. Gideceğiz, pankartımızı asacağız. Takımın yan- yanında olduğumuzu hissettireceğiz onlara. Allah'ın izniyle iyi olacak. O sene bu sene bundan sonra her sene dedik. Bunu bu sloganı devam ettiriyoruz. Biz inanıyoruz. Kent de inansın, taraftarlar inansın. Karamsar olmasınlar. Biz çıkacağız inşallah. Ee, taraftarın ve kentin desteğini de bekliyoruz.